Şimdi arkadaşlar tek başımıza yapamayacağımız şeyler çıktığını farkındaydım. Zaten bir daha gidiyoruz. Şimdi ya söylemeyeceğim. Demin vampir vardı. Ben aptal gibi evdeki bütün mumları yaktım. Yani bu da demek oluyor ki evdeki hiçbir mumu yakmayacağım. Hayır, yakmayacağım. Yakıyorsam da ilk giriştekini yakacağız. Başka hiçbir şeyi yakmayacağım. Bu arada gerçekten söylüyorum. Elimizde meşaleyle gezinmeyeceğim. Da atıyorum bunu buraya. Sadece başta hemen girip çıkarız. Elimde sadece şu, bu, bir de bir şey daha alacağım ama almak istemiyorum açıkçası. Etki edip etmeyeceğini de bilmiyorsun çünkü. Tamam. Şimdi bizim amacımız sadece, hatta şunu da at. Sadece gidip oyuncakları bulmak. Lanetli oyuncakları falan. Bu kadar. Umarım tekrardan terlersin. Hiçbir şey yok. Evdeki bütün mumları yakmayacaktık. Yakmayacaktım. Bunu da bulduk. Lanetli aynayı da bulursak perfect şu an. Lanetli ayna gerçekten çok zor bulunuyor. Baksana buraya kadar hepsini yaktım. Ya şöyle vampir direkt emiyor yani. İlk yediğiniz anda emiyor gücünüzü. Bir dakika ya. Soğuk değil. Terlemem lazımdı benim. Ve hiçbir şekilde bir şey görmedim. Oo, ayak izi var. Yani gerçekten moralim bozuldu ya. Şimdi kesin Child Mild gelir ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ben ne istiyordum? 150 veriyordu. Tüm kapıları aç. Tüm kapıları kapat görevi gelecek şimdi ama. Tüm kapıları mı açıyor ya? Kapıları mı kapatıyor lan bu? Başka bir kapı yok ki. Var mı? Şuranın kapısı vardı. Allah. Buranın bir kapısı vardı zaten. Lanetli aynayı bulmak istediğim için birazcık geziyorum.
Ya abi bir şey diyeceğim. Gerçekten deminki hayaleti ben bilerek isteyerek kaybettim yani. İnsan üzülüyor. Birazcık sakin. Ama musluklarla alakalı bir şey büyük ihtimalle. Ayak izi vardı. Bilmiyorum ya. Bize göre değil galiba. Bunları ben yapamayacağım. Ama soğuktuk. Bayağı soğuktu. Bayağı üşümüştü. Açtığım ışığa da pek bir tepki vermiyor. İlk kez doğru tahmin edin var mı? Yok. Tüm kapıları da açamamışız. Ölçmeme gerek yok galiba bunu. Tamam. Öyle öyle düzensiz hareket ettiriyorsun. Antiksin yani. Anladık. Anladık. Neyse ayak izi var. Düzensiz ve karalama yapıyorlar. Mükemmel. Şimdi karalama var. Ayak izi. Child'sın. Başka bir şey olamazsın zaten. Termometrede bayağı soğuktu. Child. Başka? Voodoo bebeği. Ölçmüşüz. Hayır. O ben 1000 daha biriktireyim. Ben 1000 daha biriktireyim. Seni nasıl ya ağzına edeceğim? Daha ne olduğunu belli değil. Ağlıyor. Burada bir daha gerçekten hiçbir şey yakmayacağım. Ağlıyorsun. Çok güzel. Ay Allah. Bu bebeğimin etkileşimi yok mu demiştim. Bir dakika, elimize de alalım. Süt ne istiyorsun? Altın bomba yapacağız. Sonra altın bombayı alalım. Bir de ne istiyoruz? Bir de tütsü alalım. Bir dakika, eşya şimdi vardı.
Yanlış oldu yine. Şişe aç. Yağmur yağabilir. Show yourself. Show yourself. 9100'ümüz mü vardı bizim? Bundan 400 falan gelir herhalde. Doğru atarsam tabii. Ay demin param gitti ya. O kadar para verdim ki. Evet. Birazcık uzaktaki ışıkları açmaya çalışayım. Ödüm patladı lan. Çok pis değil mi abi ses? Yukarı doğru açıyorsun değil mi? Burada mısın? Artı. Ya götürme artık beni bir yerlere. Dur lan. Işığı yakacağım. Şuradaki ışığı da yakalım. Bir dakika, aynayı belki bulurum. Bu gerçekten ev aslında küçük ama yani bizim başka türlü bir şeyimiz yok. Öldü çocuk zannettim ya. Yakamadım ışığı salak. Hala geliyor mu? Oğlum şu bidonu nereden aldınız cidden? Şu kendini göstermiyorsun. Evin için dışını öğrendim gibi sanki. Ay, özür dilerim, kim banyo? Çocukları banyo yapmıyor. Evet. Heh. Dur hemen yapıyorum. Nasıl oldu ama? Tütsü ve hayaleti yakala. Ay.
Bakmıyorum. Bakmıyorum. Show yourself. Şu kitaplara mı baksam? Walter until çok tatlı. Çok tatlı eşyalar var. Oo. Ama geliyor. Soğuk bayağı. Show yourself. Show yourself. Ne? Aa. Böyle bir şey ilk defa görüyorum lan. Aa. O neydi? Hiç öyle bir özelliği yok. Gördünüz mü? Bu özelliği bakmamamız lazım. Show yourself. Show yourself. Bir dakika, C ile eğiliyor musun? Neyle eğiliyoruz biz burada? Bir şeyle eğiliyoruz. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. 500'e 1 mi gelmiş? Şöyle bir hareket yapsam. 500'e 1. Al şimdi. Bunu buradan bul. Tamam. Show yourself. Show yourself. Lanetli ayna keşke olsa. Show yourself, don't cry. Bunu 8 dakikada bitirdik ya. Aa, fenerimi ne yapmış salak?
Salak fenerimi ne yapmış? Show yourself. Gezmek istemiyorum ya. O neydi bu arada? O karartı neydi orada ya? Canım sıkıldı. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Kızdırsak mı? Kızdıralım. Atar gider olsun biraz. Bir vur şunu şuraya. Show yourself. Kızdırıyor değil mi bu? Aynayı bulsak daha iyi olur. Galiba aynayı bulacağım. Ama ayna her zaman var mı acaba? Ben bir yeri kaybediyorum bence. Orada bulamıyorum o aynayı. Ve şu an hiç oynatmama bile gerek yok bir şeyi. Geliyor. Ya gelmiyor ya. Gıcık olacağım. Show yourself. Da jumpscare yememiz lazım değil mi bizim? Jumpscare atsana. O zaman öylesine gez. Bari bakayım ayna nerelerdeymiş. Şu aşağıda. Burada cızırtı radyo işte bu. Zor modda buralardan bakıyorsunuz. Ödümüz kopacak gibi hissediyorum. Hissediyorum. Pizza mizza gelmiş. Burası, şuradaki yemek aynı mı? Çok güzel gözüküyor lan yemek. Sanki daha önce yani yepyeni yapılmış gibi. Dedi. Açtı. Bu neydi? Bu gergin miydi? Bu gergindi bu. Evet, gerginsin.
Kırmak istedim. Çok özür dilerim, kırmak istedim. Çok özür dilerim, kırmak istedim. Acaba çağırsak nasıl çağıracağız? Cızırtılı ışıklı var mı bir tane? Yok. Buna ihtiyacım da yok. Tam nasıl karanlık yaptım. Bir saniye, şu şurada kalsın. Şuraya doğru atsana. Bir atma lan o. Şuraya doğru. Salak. Oynatma şimdi. Sonunda. Kullandım tütsüyü. Hadi bakayım. 400 veriyor sadece yani bunda. Ya oğlum o vampiri yapacaktık. Vampirin ne sıkıntımız vardı biliyor musun? En aşağıda bütün mumlar vardı. 3 mum da vardı. Hani hafiften hemen hızlıca gidip E'ye basıp ya 3 tane canımız var zaten, illaki yapardım. Eğer o yakmıyorsa. Bir dakika bakalım yakıyor muymuş? Ya şunu bile yakaladım yani, düşünün. Ay onun videosunu bilemedim. Yani daha doğrusu canlı yayındaydı o. İlginç bir durum. Vampire özelliklerine bakacağım. Biliyorum emiyormuş ama şöyle her girdiğimizde emiyor. Yani bunda duramayız. Bazen yanan mumları söndürebilir. Kapı... Aa, yanan mumları söndürebilirmiş. Bekleseydik olur muydu acaba o görev? Bazen diyor. 500 kaldı, 500 kaldı. Şunun da bir tanesi kaldı. Bunu yaparsak alacağız. Tamam, girelim. Durdurayım.